Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Tarifim için üç adet yumurta kullanıyorum. Yumurtalar oda ısısında. Genişçe bir kasenin içerisine yumurtaları ekliyorum. Bir su bardağı oda ısısında su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuzumu ekleyerek iyice çözünene kadar karıştırıyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi içerisine toplamda dört buçuk su bardağı un ekleyeceğim. Yalnız mutlaka kontrollü olalım, birden eklemeyelim. Çok yumuşak olmayacak hamurumuz, çok da sert olmayacak. Hafif orta sertlikte bir hamur elde etmeliyiz. Önce biraz spatulam ile karıştırıyorum. Yalnız un miktarı kullandığınız unun kalitesinden kalitesine yahut yumurtanın boyutundan boyutuna değişiklik gösterebilir. Bu yüzden orta sertlikte bir hamur elde edene kadar un ekleyebilirsiniz. Spatulam ile karıştırabildiğim kadar karıştırdım. Şimdi geçiyorum elimle yoğurmaya. Üzerine biraz un ekleyerek yoğurursak daha kolay yoğururuz. Elimize de daha az yapışır. Hamurumu masama alıyorum ve masamda yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu toparladım. Şimdi on eşit parçaya bölüyorum. Ve bezeler haline getiriyorum. Bezeler haline getirmiş olduğum hamurlarımı servis tabağıma alıyorum. Ve artık bezeler haline getirdim. Üzerine bir poşet yardımıyla örtüyorum. on beş yirmi dakika kadar bekletirsek çok daha rahatlıkla açılacaktır. Bezelerimiz dinlenirken biz de geçelim yağımızı hazırlamaya. elli gram tereyağını tavamın içerisine ekledim ve bir çay bardağı dolusu sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı eriyene kadar ocağıma alacağım. Beyaz peynir kullanacağım. Toplamda dört yüz gram kadar beyaz peynirim var ve elimle küçültüyorum. Beyaz peynirlerim hazır. Ve şimdi geçiyorum bezelerimi teker teker açmaya. Masama un aldım.
Ve tekrardan ikinci kata da her tarafına gelecek şekilde yağımı sürüyorum. Ve beyaz peynirimi ortasına döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Son katmanımı yerleştirdim. Son olarak üzerine kalan yağımı gezdiriyorum. Şimdi evin en keskin bıçağını alıyorum. Kenarlarını içeri doğru bastırıyorum. Ve başlıyorum kesmeye.
Ve artık önceden ısıtılmış fırınımda pişmeye gönderiyorum. Kaynamış suyumu hazırlamak için iki su bardağı suyumu demliğime alıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve artık kaynamaya gönderiyorum. Ve artık suyum kaynadı. Böreğim hafif pembeleşti. Pembeleştikten sonra üzerine iki su bardağı kaynatmış olduğum suyumu gezdiriyorum. Aslında lezzetini verecek olan bu kısım. Yani burası bayağı bir önemli. Ben yüz altmış derecede pişirdim. Yalnız fırından fırına değişiklik gösterebilir. Ağır ağır pişmesi için düşük bir ısı kullandım. Dediğim gibi fırından fırına değişir. Şimdi tekrardan yüz altmış derecelik fırınıma gönderiyor ve nar gibi kızartıyorum. Ve artık böreğimiz hazır. Şöyle bir tane çıkarıp da bakmak istiyorum. Su böreğini aratmayı geçtim. Su böreğinden daha bile güzel bir börek oldu diyebilirim. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesi. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.